Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizler birlikte eFootball 2023 mobil oynuyoruz. Ben hemen size takımımı göstereyim. Önceden de oynadım. 4-2-1-3 oynuyorum. O zaman hemen bir geçelim maçımıza. Şöyle. 12 seviye tamam. Biz hepsini neredeyse tamamladım arkadaşlar. O yüzden ikisi kaldı. Hemen şunu araştıralım. Lampard FC.
It's a good night on earth.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet, seçiyorum. Modric başlattım. Diye. Molina. Şimdi orta Chelsea gol. İşte bu. Yanlış beklerdim. Arkadaşlar şu an takımdaki en iyi oyuncu bence bana göre Ziye. Arkadaşlar bir sürü golleri var. Ya daha demin şu an sağ ayağıyla vurdu çünkü solak. O yüzden sol ayağıyla vurduğumu öldürüyor. Plasacı. Hadi. Bellingham. Arkadaşlar daha çok genç oyuncuları tercih ediyorum. Niye? Çünkü onlar daha iyi. Yine sağıyla vurdu. Çok iyi. Arkadaşlar bir de Çalhanoğlu var. Hakan. Onun falsosunu 99 yaptım. En son bir falso vuruyor. Top öyle dönüyor ki dünyaya dönüyor. Ver kaç yapacağım. Koç. Evet. Hadi koşun biraz. Bak şimdi. Vur şimdi. Chelsea. 2-0 oldu. Evet, şöyle çekelim. Hadi be, olmadı. Bazen oluyor arkadaşlar. Hakan'la da oluyor.
Modric indirdin sen onu. Şimdi Richarlison. Ziyech. Hakan. Hadi lan girmedi. Girmedi. O zaman Ziyech yolladı. Bir vuruş Dona'dan uzaya gitti. Şimdi Sucuk Mungcuk başladı. Molina attım. Bellingham yakalayamadı. Van Dijk. Ziyech kontrol. Dijk. Ah be çıktı be. Ne güzel bir çalım yapmıştı. Hadi. Hop. Modric. Hakan mı? Hakan. Çık önünden. Bir vurdu Hakan. Yine direkt. Ha. Yine direkt. Günde 10-15 tane direkt vururum. O yüzden direklere alışkınım. Delight. Richarlison olmadı. Modric. Şimdi Modric verdi. Ziyech. Ziyech verdi. Bellingham. Bellingham. Sen de at lan Bellingham. Lan ne oluyor? Bellingham. Yine direkt. Evet. Her zaman olduğu gibi. Şimdi Ziyech. Ziyech. Biraz fazla oldu. 3 tane direkt attım. Başarı. Modric indirdi. Richarlison yetişti yetişti. Ziyech'in önüne Ziyech koşuyor. Ziyech çekti Ziyech. Ziyech! 90'a. Yine direkt oldu ama bu sefer girdi. Hakim Ziyech. Gol izleyelim. Burada Richarlison pasını verdi. Ziyech düştü ama dedi ki ben bunu atarım dedi.
The goal scorer for Fenerbahce after 43 minutes is
90'a. Arda Güler'in golüne benziyor. İşte gol dediğim böyle olur.
number 10, Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech. Şimdi Donadani.
Hakim Ziyech.
Verdi Richarlison.
There will be 3 minutes added time.
Richarlison verdi. Ziyech. Ziyech geri çekti. Ziyech kaybetmedi. Ziyech. Olmadı.
Evet. İlk yarı bitmek üzere. At bitsin, at bitsin. Sucuk attı. Ve maç bitmedi. Bitmedi. Ve işte Ziyech. Hakim Ziyech. Bu adam oynuyor oyunu. Evet, geçelim hızlıca. İlk yarı bitti. İkinci yarı geçelim. %74 oynamış. Adamları ayağına hiç top değmemiş. İkinci yarıyı onlar başlattı. Bongspot, Richarlison, oldu kazanmış kişi şimdi şöyle Ziyech, Richarlison, Modric, Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Şu kaleci tutamazsa bu. Corner. Corner'dan gol izler miyiz? Hakan Çalhanoğlu kaç vuruyor? Nerede? 90 vuruyor. Atar. Atar. Ama ters ayak olmaz. O zaman Ziyech'e bir daha geçiyoruz. Ziyech. Hadi oğlum. Hadi lan. Şöyle tam. Olur mu lan? Olmadı ya. Çok döndü. Allah sana indirirsin. Hayır hayır. Şimdi offside'da. Richarlison. Şimdi hadi atsana biraz. 22 numaraya attı. Evet, attı ama Bellingham indirdi onu orada. Richarlison alamadı. Luka Modric aldı. Bellingham. Ziyech. Hakim Ziyech. Şimdi gönderdi. Richarlison. Allahu Ekber. Ne gol. Richarlison. Bakayım nasıl atmış. Çok yükselmiş be. Bir anda çok yükselmiş. Havaya gitmiş. Hadi sucuk. Orada De Ligt var. De Ligt garanti. Modric, Modric, Ziyech. Ziyech her türlü koşuyor. Ama işte dedi ki Bellingham atarım dedi. Bellingham, Bellingham. Yok mu şimdi diyecektim ki o kadar. Nasıl alamadın lan sen Bellingham?
Küçük bir hata oldu. Abi yine hata. Ne yapayım?
The attendance for this match was 71,550.
Hakan buradan gol atması yok mu? Bekle bakayım. Ayarlayacağım ve vuracağım. Hakan. Ya kardeşim önüme geçme lan. Önüme geçmeyin lan. Richarlison. Verdi şimdi ayak dışıyla. Hakim. Faul. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha offside yok. Offside yok. Offside yok. Offside yok. Lan! Bu nasıl? Ha? Ne oldu lan? İki direğe çarptı. Adam heyecanlandı. 90'a kendi kalesine gol attı. Çok güzel bir gol.
Substitution.
Ama iki tane direkt olmaz ki ya. Sucuk ya. Sucuk. Şimdi Bellingham. Bellingham. Bir atlattık ama sonuçta olamadı. O yüzden devam ediyoruz. Çok kötüydü. Sucuk. Hadi lan. Ziyech çık öne biraz. Ziyech be. Sonra değişiklik yapacağım. İsa abimiz. İsa diyorum. İsa abimiz. Girsin bakayım oyuna nasıl bir performans yapacak. Bellingham. Molina. Hadi Richarlison. Son golünü attı gitti buradan. Richarlison.
Substitution for Fenerbahce. Number 21, Richarlison.
Richarlison arkadaşlar İshak denen oyuncu. Ben ona 95 hız bastım.
Coming on the field is number 14, Alexander Isak.
Uçuyor adam. Bakın şimdi. İshak koş. Koş.
Substitution in progress.
Koş. Koş. Lan yine mi direk? Bak bu direkler benim canımı sıkmaya başladı. Bakın bu Donadoni. Gol. Gol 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 gol. Gol. Şimdi hakkımız Ziya. Ziya abimiz İsa verdi. İshak. Depolü yaptı. İshak. Bu nasıl bir falsoydu ya? Hayatımda gördüğüm en kötü. Yani Emagara'dan daha kötü olamaz.
Top taca gitti. Ama birisi Modric. Bu nasıl bir şey ya? Modric dokun lan. Delay koş oğlum. İshak. Koş lan. Bunu da atamazsın. Oha.
6 added minutes has been indicated.
Hakan alırsın. Bir daha Hakan'a. Hakan Gömçür. Hakan! Hakan Çalhanoğlu. Türk lan bu Türk. Her yerden atar. Yattı yere gördü. Hakan Çalhanoğlu. Top döne döne böyle. Döne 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 gitti. Dedi ki ben gol abi dedi.
The goal scorer for Fenerbahce, number 15, Hakan Çalhanoğlu.
Oldu. Hakan Çalhanoğlu
Hakan Çalhanoğlu.
oğlu değil. Oğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
Neyse daha gol atmamıza gerek yok. Ama ben yine atacağım. Bellingham. İsak'a. İsak. Ziyech. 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 Lan. Ve işte maç bitti 7-0. Geri dedim. Oğlum hareket bile ettirmedi. O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.